Dersimize kaldığımız yerden hızla devam ediyoruz. Şimdi dışarıdan bir dosya dahil etmeyi öğrendik, değil mi? Geçen dersimizde bunu öğrendik. Harici bir dosyayı nasıl dahil ediyorduk? Link etiketiyle dahil ediyoruz. Şimdi dahil etmeyi öğrendikten sonra zaten styles'ı kendimiz oluşturduk, uyguladık. CSS Colors, Fonts and Size kullanımını göreceğiz. Color'ın ne olduğunu biliyoruz. Metin rengini değiştirmeye yarıyor. Font Family metnin ailesini seçiyor. Metnin tipi ailesini seçiyor, evet. Font Size metnin büyüklüğünü seçiyor. Boyutunu seçiyor. Bunları bir deneyelim isterseniz hemen. Şöyle styles vardı. HTML2'yi kapatalım. Pardon, HTML2 ile devam edecektik de. Getiriyorum. Şimdi bunları uyguladık. Harici bir dosyadan devam etmeyeceğiz. Tabii ki de style parametreleriyle devam edeceğiz. Link'i siliyorum. Link parametresini siliyorum. Style diyorum. Bazı kelimeleri açıklamadık açıkçası. Bir hemen dönüp onları da açıklayalım, sonra devam edelim yolumuza. Mesela style sheet üzerine geldiğimiz stil demek.
Stilize.
Rel ne demek onu bir görmeden geçmeyelim. Mesela şöyle seçtikten sonra açıklamasına bakalım. Harici bir stil sayfası kullanmak için link etiketi kullanılıyor. Evet, aşağı iniyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi göreceğimiz işlem neydi? Şunlar: color, font family, font size. Üçünü birlikte görelim. Mesela her şeyi ezberlemenize gerek yok. Mesela şuradan bir yazı tipi seçelim. Örneğin şu güzel gibi ya da en farklısı o olduğu için ya da şunu seçelim. Bunu uygulayalım, bakalım nasıl bir görünüme kavuşacak. Biz dışarıdan tanımlamayacağımızı söyledik. Dahili bir şekilde kullanıma devam edeceğiz. Satır içi de değil, dahili sayfaya dahil edeceğiz. Bunu siliyorum. Şunu da siliyorum. Kaydediyorum. Burada tanımlayacağımız şey neydi? Font family olacaktı. Font family demeyeceğim tabii. İlk başta neye vereceğimizi seçeceğiz. P etiketine bu stili vereceğimizi söylüyoruz. Sonra süslü parantezlerimizi açıp içerisinde ne vermek istediğimizi yazıyoruz. Mesela P diyelim ki, tamam mı? Pasta yapacağımızı düşünelim, tamam mı? Pastanın içinde neler olacak? Onun gibi düşünebiliriz. Örneğin font family. Yani yapı kopyalamamışız.
Şunu impact kopyaladık. Yapıştırıyorum. Noktalı virgülümü atıyorum. Bunları ezberlemeye gerek yok zaten. Google fontlar var mesela. Onlardan da bu ders bir şeyler öğrenebiliriz aslında. Şuna tıklıyorum. Geliyorum derse. Gördüğünüz üzere istediğimiz görünüme kavuştu bizim yazılarımız. Neden stil silindi? Çünkü biz her şeyi sildik. Stille alakalı her şeyi sildik. Tekrar baştan yazdık. Bakın bu şekilde bir görünüme kavuştu. Mesela Impact'ı siliyorum. Churchill'un nasıl bir görünüm sağladığını görelim. Mesela buradaki kullanım nasıl biliyor musunuz? Bazı tarayıcılarda Impact yazı tipi bulunmayabilir. Onun için mesela bu olmadığı için ikincisine geçer. İkincisine bakar. Eğer varsa bu stili yayınlatır. Bu stilde dosyayı yayınlatır. P etiketlerini bu şekilde yayınlatır. Eğer yoksa da sans serif'e geçer. Sans serif'te varsa onunla yayınlatır. Eğer yoksa da Arial'la, yani tarayıcının varsayılan diliyle yayınlatır. Font Family ailesini bu şekilde seçebilir. P neydi? Paragraf demekti. Paragrafımızı Font Family olarak şunu seçtik. Şunları silelim mesela. Öncelikli rengimiz sans serif olacak. Mesela şöyle yapıştırdığımız zaman şöyle virgülümüzü atıyoruz. Öncelikli rengimiz bu sefer sans serif oldu. Sağ tıklayıp yeniden yükle dediğim zaman sans serif'ten bir görünüm sağladı bize. Ama impact farklı bir renkti. Şöyle yeniden yükle dediğimde bu şekilde bir görünüm kazandırdı bizim için. Mesela farklı fontlar seçmek istiyorsunuz. Google Fonts yazıyorsunuz, tamam mı? Fonts. Google Fonts. Giriyorsunuz Google Fonts'a. Buradan herhangi bir aile seçelim. Bakalım hangisi güzel. Farklı bir şey olsun. Yani güzelliği pek de önemli değil açıkçası şimdilik bu dersimizde. Şu mesela. Tıklıyorum. Mesela boyutunu seçebilirsiniz. Şöyle büyük bir boyut seçiyorum. 60 piksel olsun. 59 olsun hatta. Herhangi birini seçebilirim. Mesela bu olabilir. İsterseniz çoklu olarak seçebilirsiniz. Seçtim. Bu yeterli aslında. Embed diyorum. Embed gömülü demek. CSS'e mesela direkt şöyle. Şunu kopyalamam gerekiyor. Alıyorum, kopyaladım. Hatta import'tan da direkt stil dosyasına ekleyebiliriz. Şunu kopyaladım.
Kopyalamak için CTRL C'ye bastım. Bak, seçiyorum. CTRL C. Geliyorum. Stil sayfama dahil ediyorum. Bu şekilde. Stilin içinde kullanımı bu şekilde. Sonra bunu aktif etmek için ise şunu seçiyorum. Kopyalıyorum. Bakın. Bunu yapıştırmadan önce tekrar sayfamı yeniliyorum. Bakın herhangi bir değişiklik olmadı. Ancak kopyaladığım bu içeriği şuraya yapıştırıyorum. Kaydettim. Sağ tıklayıp yenilediğim zaman bu görünümü bize getirdi. Mesela birden fazla stil seçtiğimiz zaman da, pardon, şuradan bir tane daha eklediğimiz zaman bize bunu da yanına ekliyor. Ancak şimdi bir de link şeklinde ekleme şekli var. Şimdi kopyalıyorum, tamam mı? İlk başta yapıştırmayacağım. Şunu sileceğim, tamam mı? Sildikten sonra kaydediyorum. Geliyorum sayfama. Yeniden yükle diyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Evet, fare pil bitti galiba. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi bu şekilde bir görünüm var karşımızda. Ne yapacağız? Kursiv herhalde. Bu kursiv seçili. Silelim şunu mesela. Görelim kendimizde. Gördüğünüz üzere kursiv aile tipi seçili. Çünkü dancing script yok şu andalık. Böyle linki dahil ediyorum, tamam mı? Linki dahil edeceğim. Bir dakika. Şöyle dahil ettim. Ancak bir yazı neden beyaz anlamadım. Ha pardon, style'ın içine dahil etmişim. Her etiketin içine dahil edeceğim. Dahil ettim bu şekilde. Tekrar yeniliyorum. Bakın görünüm eskisine kavuştu. Bu şekilde dancing script'i dahil ettim. Mesela bir font weight diye bir kullanım var. 300 diyorum. Bu nedir? Nedir diye sorarsanız yazının kalınlığını belirtir. Mesela 900 diyorum. Yazının kalınlığını belirtiyor. Bu şekilde aslında seçili değil, seçilmiyor. Neden? Çünkü bir 600'ü deneyelim, anlayacağız. Yine olmadı. Acaba oldu da farkında mı değil? 400 diyorum. Evet.
Her neyse, demek ki bu bunda etkili değil. Şurada mesela weight 400'e 600 ayarlanmış. Açıkçası deniyorum da pek bir değişiklik görünmüyor. Acaba oluyor da farkında mı değiliz? Onu pek çözemedim. İlerleyen derslerde daha ayrıntılı göreceğiz. Şimdi diğer etiketleri de görelim. Dersimizi bitirelim. Mesela font size'ı deneyelim. Font size diyorum. 20 pikselle başlıyoruz. Piksel 20 tane noktanın birleşiminden bahsediyoruz. Bakın yazı büyüdü. 50 piksel dediğim zaman daha da büyüyecek. Bu şekilde büyük bir hale geldi. Mesela yüzde cinsinden belirtebiliriz. Yüzde cinsinden %50 diyelim mesela. Kaydettim. Evet, bu şekilde küçük bir görünüme kavuştu. Mesela %100 dediğim zaman ilk görünümüne kavuşacak. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde. %200 dediğim zaman 202 katına çıkacak. Evet, iki katına çıktı. Dersimize devam ederiz gelecek ders.